bin dokuz yüz yirmi altıda Mussolini'ye ard arda düzenlenen suikast girişimleri sonrasında rejim Leggi Fascistissime adı verilen aşırı faşist yasaları yürürlüğe soktu. Bu yasalarla İtalya'daki muhalefetin neredeyse tamamen susturulması hedefleniyordu. En çarpıcı maddelerden biri önleyici tutuklamaydı. Henüz suç işlememiş fakat tehlikeli ya da şüpheli görülen kişiler polis tarafından mahkeme kararı dahi olmadan toplama kamplarına sürülebiliyordu. Bu kamplar genellikle Lipari, Ustica ve Ponza bölgeleri gibi uzak adalardaydı. Sürgüne gönderilenler dış dünyayla bağlantılarını kaybediyor, yıllarca orada yaşıyorlardı. Rejim gizli listeler hazırlamıştı. Yalnızca siyasi muhalifler değil, pasifist rahipler, bazı akademisyenler, hatta homoseksüeller bile toplumsal düzeni bozma ihtimalleri gerekçesiyle bu kapsama alınıyordu. bin dokuz yüz otuzların ortasına gelindiğinde yargılama olmaksızın sürgün edilenlerin sayısı yaklaşık on iki bine ulaşmıştı. Faşist İtalya'daki bu uygulama yargının siyasallaşıp hükmü polisin mutlak hakimiyetine bırakması açısından tarihte yerini alacaktı. Yani Mussolini'nin önleyici tutuklama programı kökeni Antik Roma'ya dayanan ve modern hukuk devletinin namusu sayılan masumiyet karinesi ilkesini çiğnemişti. Neyse ki bugün artık bu tür arkaik uygulamalardan medet uman makyavelist çocukları kalmadı da kafamız rahat, değil mi sayın izleyici?